İlmin zahiri vardır, İlmin batını vardır. Bak İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri gibi fakih olsanız, hatta bütün fıkıh, bütün fakihlerimizin fıkıh ilmine vakıf olsanız, bak hepsinden bahsediyorum. Bütün müfessirlerimizin tefsir ilmine vakıf olsanız, bütün muhaddislerimizin hadis ilmine vakıf olsanız, üzerine bir o kadar da dünya ilmi eklesem, yani bütün ilimleri biliyorsanız zahirde, ilmin sadece yüzde onuna ulaşmış olursunuz. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? yüzde doksanı buzdağı gibi düşünün. Buzdağının görünen kısmı nedir? Zahiri. yüzde onudur değil mi? yüzde doksanı nerededir? Suyun altındadır. İlk etapta göremezsin. Doğru mu?
Evet.
İşte senin ulaşabileceğin, bak hepsini bildiğinde ulaşabileceğin ilim yüzde ondur. yüzde doksan bak benim bu söylediğim şey buzdağının altıdır. Ama o buzdağından ayrı değildir benim anlattığım şey. Zahirle batın aslında bitişiktir, ayrılmaz. Dikkat edin. Ama sende hiç ilim olmadığı için, özellikle bu ağzı süt kokan İslam otoriteleri hiçbir şey bilmediği için kendi kafasına göre, zahire göre yorum yapar. Bazı zahir alim ulemamız da böyle yorum yapıp hata edebilir. O da batından nasip olmadığı için ayrı konular. Ee, şöyle düşün. Buz, suyun üzerinden buzdağına bakıyorsun, tamam mı? Nasıl görürsün? Bak bir, suyun kırılmasını bile bilmiyor. Günümüzdeki ağzı süt kokan İslam otoriteleri var ya. Demek istediğimi anlıyorsunuz. Suyun kırılma efekti vardır değil mi? Mesela bir bardağın içine bir tane kalem koysan nasıl gözükür?
Kırılmış.
Değil mi? Kırılmış gibi gözükür. Çocuk bunu bile bilmiyor. Hani o kadar ilmi yok yani, konuyla o kadar hab- alakasız. Ne yapıyor biliyor musun? Bakıyor suyun üzerinden dibine. Alim ulema evliya hakkında ileri geri konuşuyor. Ulan bunlar dayf, uydurma hadis paylaşmış. Bunların olayı fason. Sen kim köpeksin de evliya hakkında böyle konuşuyorsun? Sen nereye gidiyorsun oğlum? Allah Zülcelal'in velisi bak, o senin ileri geri konuştuğun hazretler Allah Zülcelal'in veli kulları. Yani bunu ben de söylemiyorum. Bütün sünnet alim ulemamız veli diyor değil mi? Abdülkadir Geylani Hazretleri soruyorum. Eşkıya mıdır, evliya mıdır? Ehli sünnete göre. E birçok Hacı Bektaşi veliler, Hacı Bayram veliler nedir bunlar?
Evliya.
Evliya mıdır, eşkıya mıdır?
Evliya.
E bunu ben, sadece ben mi söylüyorum? Hah, işte ondan bahsediyorum. Çocuk bu sefer ne yapıyor biliyor musun? Kendi olmayan ilmiyle evliya hakkında ileri geri konuşuyor. Allah Zülcelal'in ne buyuruyor? Kim benim veli kuluma düşmanlık ederse ben de ona düşmanlık ederim. Allah Zülcelal'in düş Allah Zülcelal'in çocuğun düşmanı oluyor. Çocuk kendisini doğru yolda zannediyor. Ben size diyorum bunlar sıratı geçemez diye. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Farkında bile değil ve kendisini doğru zannediyor. Problemlerin büyüklüklerine bakın.